Sevgili Hobi TV kanalı izleyicileri, bir videoyla daha karşınızdayız. Şimdi videodaki konumuz biyogaz üreteceğiz evde. Yani bu benim bulduğum bir şey değil. Örnekleri çok. Ben de hep birlikte yapalım istedim. Çocuklarımıza da göstermek açısından bir deney olarak yapılabilir evimizde. Şimdi biyogaz nedir? Ondan bahsedelim. Biyogaz bitkilerin, hayvanların atıklarından, dışkılarından üretilen bir gazdır. Bu gazın kapalı ortamda kalmasıyla metan gazı ve karbondioksit olarak birikmesiyle birlikte bu gaz oluşur. Şimdi elimizde bir 5 litrelik bir pet şişemiz var. Su, 5 litrelik bir su kabı. Bir adet gazımızı biriktirmesi için balon kullanacağız. Eczaneden aldığım serum seti var bir adet. Onu kullanacağız. Ve elimizde kullanılan plastik hortum. Yani bunlar olsa da olur, olmasa da. Bir de bir haftadır biriktirdiğim benim bitki atıkları var. Meyve, sebze evimizde bulunan. Birkaç gün biriktirdim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce bu kapak üzerinde görmüş olduğunuz gibi şu serum setinin de şöyle açma kapama düğmesi olduğu için biraz kullanışlı olacaktır. Ben o yüzden tercihimi bundan yana yaptım. Tabi bu sistemin daha büyükleri köylerimizde kullanılabilir. Çok da verimli olacağını düşünmekteyim ben. Hayvanı olanlar ahırda bir sistem yaparaktan bu gazı kullanabilirler. Şimdi şöyle bu kapağımızdan şunu geçirelim. Silikonumuz var zaten. Silikonla da bunu daha da şöyle ucu sivri zaten. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet sıkı oldu zaten. Şimdi ben bunu da buraya yapıp balonumuzu takmayı düşünüyorum. Şimdi bunu nasıl buraya geçireceğiz? Bir delik daha açalım şunu çıkararaktan. Şurada bir delik daha açalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada.
Deliğimizi genişletiyoruz. Deliğimizin biraz daha genişlemesi gerekecek. Şöyle makasımızın ucuyla deliğimizi genişletiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yeterli olacaktır. Şimdi hortumumuzu da yerine takıyoruz ve silikon yardımıyla tabii şimdi biz bunu yaptıktan sonra yaklaşık bir ev ortamında, sıcak bir ortamda bekletmemiz gerekiyor ki gazımız ortaya çıksın. Şu balonumuz şişecektir böyle. Şiştiğinde, havada olduğunda hep birlikte gazımızın testini yapacağız. Silikonumuz eridikten sonra silikonla hem içeri kısımdan hava kaçırmaması açısından hem dışarıdan silikonumuzu sıkacağız. Balonumuzu şu görmüş olduğunuz gibi balonumuzu da şu sistemde bir şuraya yapalım. Silikonumuz eriyene kadar. Şu da bu şekilde yeterli olacaktır. İlk önce elimizde bir balonumuzun arkasında bir lastik vardı. Lastik vasıtasıyla balonumuzu sabitleyelim. Yine hava kaçırmaması açısından balonumuzu da yapıştıracağız. Daha sağlam olması açısından. Arkadaşlar şunu... Arkadaşlar bu sistem bazı devletlerde, köylerde kullanılıyor. Ben İsrail'de kullanılıyor diye biliyorum. Yani o şekilde bir bilgim var. Bizim köylerimizde de köylülerimiz yaparsa hem atıkları boşa gitmeyecektir, hem belli bir ölçüde yakıtlarını karşılayacaklar, gazlarını yemek ocaklarında kullanılabilirler bunlar, bu gazı. Hani bizim ülkede de vardır muhakkak bunu yapan ama çok yaygın bir yaygınlığı yok yani.
Şöyle oldu. Şuradan da yapıştıracağım ben daha güzel olması açısından. Arkadaşlar buraya da silikon sıkacağım. Bu yapışmadı bu şekilde. Şimdi silikonumuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben balonumu şişirdim. Aparatımızı bu şekilde yaptım. Şu kısımlardan hava çıkışının olmamasına dikkat edelim. Şöyle. Biyogazımız birikti mi şu balon şişecek. Daha sonra biz bunu kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi sistemimiz bu şekilde çalışacaktır. Şimdi bu aparatımız tamam. Şimdi şöyle biriktirdiğim patates kabukları, mandalina, portakal, muz kabuğu, soğan kabuğu, her türlü yeşil bitki atığı mevcut. Bu atıkları pet şişemizin içine doldurarak devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bitkisel atıklarımızı pet şişemize doldurduk. Şimdi yapmış olduğumuz bu aparatımızı, burada dikkat edeceğimiz nokta hava çıkışlarının kesinlikle hava çıkışı olmayacak şekilde yapacağız burayı. Sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Hava almayacak bir şekilde. Arkadaşlar sıcak su ilave edeceğiz, onu unuttum. Biraz sıcak su ilave ediyoruz. Çözünmenin daha kolay olması açısından. Şimdi burada sıcak suyumuz vardı. Sıcak suyumuzu bu şekilde ilave ediyoruz.
Yeterli olacaktır. Kapağımızı sıkı bir şekilde bağlıyoruz. Şimdi bunu gün olarak takip edeceğim. Ben sizlere paylaşacağım durumu yine. En son gazımızı yakarak kaç gün sonunda artık görmüş olduğunuz gibi şu an bu şekilde. Şuraya da bir koli bandı ben saracağım. Gaz çıkışında olmaması açısından ben önemli buluyorum. Şuraya bir koli bandıyla da tekrardan arkadaşlar ev ortamına bırakacağız. Balonumuz gaz dolduğunda şişecektir. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi şurada açma kapama yerimiz var. Şurayı da kapalı tutuyoruz, gaz çıkışı olmasın diye. Şimdilik videomuza ara veriyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere biyogaz üretim çalışmamıza devam ediyoruz. Yaklaşık bu videoyu çekerken aradan 10 günlük bir süreç geçti. Ve bu süreçte de birkaç aksilik meydana geldi. Görmüş olduğunuz gibi şu kısma ben daha önce balon bağlamıştım. Fakat 3 adet balon gazın etkisiyle midir nedir? 2 gün arayla 2-3 günde bir gaz birikmeye başlayınca balonumuz deliniyordu. Bu neden oldu ben anlayamadım. Ben de bunun yerine şöyle bir tansiyon aletimin eski bir basınç ölçer vardı. Ben onu taktım. Gazımız şöyle şuraya kadar birikmişti. 300 yazıyor. Oraya kadar birikmişti. Ben denemesini yaptım video çekmeden önce. Yalnız gaz yanmıyor. Bu neden oldu bilemedim ben. Bununla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Ben bu videoyu yayınlama kararı aldım. Hani buradaki eksiğimiz nedir? Hep birlikte görelim. Yorumlara bekleyeceğim ben bunu. Birçok buna benzer video var. Orada bu gaz yanıyor. Balona gazı basıyorlar. Ve bu gaz yanıyor. Acaba orada içine farklı bir gaz mı katıyorlar? Bir hile mi var? Ben tam olarak anlayamadım o videoları da. Şöyle ben görmüş olduğunuz gibi atık meyve ve sebze artıklarından bunu ürettim. Gazımız gayet güzel oluşuyor. Onda bir sıkıntı yok. Fakat yanma kısmında bir sıkıntı oluyor. Şimdi sizlere gazı açarak bunun yanmadığını göstereceğim.
Arkadaşlar şöyle gazımızı şuradan açarak yakmaya çalışacağım. Dediğim gibi sizden önce denedim ben. Gaz yanmıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi normalde bunun yanması lazım ama yanmıyor bu şekilde. Biraz daha açıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Hatta çakmağın gazını söndürüyor. Normalde bunun yanması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şu an biraz yandı. Bakın. Şöyle. Tamamen açıyorum. Arkadaşlar içindeki hava bittiğinde az bir şey yanıyor. Onu fark ettim şu anda. Tamamen gaz bitti. İçinde kalan ufak gazla hafiften bir yanma oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ben videoda ne olduysa onu paylaştım. Sizlere yanıltmaya gitmedim. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Acaba bunun sebebi nedir? Neden kaynaklı olmuştur? Ben ilerleyen zamanlarda görmüş olduğunuz havayı suyun içerisinden geçirerek tekrardan yakmayı deneyeceğim.